Başarılı oyuncu Alp Kırşan'ın babası dün akşam saatlerinde hayatını kaybetti. Acı haberi sosyal medya hesabından veren Kırşan, "Canım babamızın vefatını üzüntü içinde sizlerle paylaşmak çok zor" dedi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Uzun süredir ekranlarda olmayan ve ailesiyle gözlerden uzak bir hayat yaşayan başarılı oyuncu ve sunucu Alp Kırşan'ın babası Erdinç Kırşan dün akşam hayata gözlerini yumdu. Babasının ölüm haberini duyuran Kırşan, cenaze törenine ilgili de bilgi verdi. Dün akşam Instagram hesabından babasının fotoğrafını yayınlayan Kırşan, "Canım babamızın vefatını üzüntü içinde sizlerle paylaşmak çok zor. Bugün yirmi otuzda maalesef hayata gözlerini yumdu. Cenazesi yarın ikindi namazına mütakip Atakent Beşikçioğlu Camii'nden kaldırılacaktır" ifadelerini kullandı. Baba acısıyla yıkılan başarılı isme Onur Buldu, Özlem Yıldız, Metin Arolat, Eser Yenenler ve Erdem Baş gibi birçok ünlü isimden taze yorumu geldi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.